Herkese merhaba. Bugün sizlere Toyota markasının yeni Camry modelini tanıtacağım. Teknik ve tasarım anlamında Japon üreticinin gelecekteki modellerine ışık tutan Toyota Camry, merakla beklenen yeni nesline kavuştu. Japonya ve Amerika pazarında yılda 300 binden fazla Camry satan Toyota, 9. jenerasyonuna giriş yapan Camry'nin Amerika'da önden ya da tüm tekerleklerden çekiş versiyonları ve 4 farklı donanım seçeneğiyle satışa sunulacağını açıkladı. Aracın teknik verilerine baktığımızda yeni Camry 2.5 litrelik 4 silindirli içten yanmalı motoru elektromotorlar ile eşleştiriyor. Önden çekişli versiyon bir çift elektromotor ile eşleşerek 228 beygir güç üretebiliyor. 4 tekerlekten çekiş versiyonu ise ekstra başlangıç jeneratörü sayesinde bu gücü 235 beygir güce kadar çıkartabiliyor. Her iki versiyon da eCVT şanzıman ile eşleştirilmiş. Toyota Camry yeni neslinde artık V6 motora veda etmiş. Aracın içine geldiğimizde 7 inç dijital gösterge panelini standart olarak sunan Camry, 8 inç büyüklüğe sahip multimedya ekranıyla da dikkat çekiyor. XLE ve XSE donanımlarında ise bu ekranlar 12.3 inçe kadar büyüyor. Bu modeller aynı zamanda 10 inç büyüklükte HUD opsiyonuna da sahip. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto bağlantı seçenekleri ise tüm modellerde standart. Yeni Toyota Camry pek çok sürüş asistanına da ev sahipliği yaparken Toyota Safety Sense 3.0 güvenlik sistemi ile geliyor. Toyota, Camry'nin satışlarına 2024 yılında başlayacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.